Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi yedi Mayıs Pazartesi, hepinize iyi günler diliyorum. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi şirketlerin kar payı dağıtım haberleri var. Bunları özet ve hızlı biçimde sizlerle paylaşacağım. İlk şirket Kocaer Çelik. Haber saat bugün on sekiz otuz dokuzda paylaşıldı. Kar payı dağıtımına ilişkin genel kurul kararı. Burada haberde düzeltme sebebi genel kurulda verilen önerge doğrultusunda nakit ve bedelsiz kar payı tutarının değiştirilerek kabulü, nakit kar payı ödeme şeklinin peşin olduğu ve pay biçiminde de ödeme yapılacağı belirtilmiş arkadaşlar. bir T L nominal değerli pay ödenecek nakit kar payı nette sıfır nokta yirmi yedi T L. Nakit kar payı kullanımının başlayabileceği son tarih teklif edilen üç Temmuz iki bin yirmi dört. Bir de pay olarak kar payı ödeme tutar ve oranları verilmiş. Şimdi C grubu Kocaer işlem gören pay biçiminde dağıtılacak kar payı tutarı yüz altmış beş milyon yüz elli yedi bin T L arkadaşlar. Burada pay biçiminde dağıtılacak kar payı oranı yüzde otuz dokuz nokta kırk üç. Şirketimiz yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dört tarihli iki bin yirmi üç yılı olağan genel kurulu toplantısında verilen önerge doğrultusunda Sermaye Piyasası Kurulu'nun kar dağıtımına ilişkin düzeltmeleri çerçevesinde iki bin yirmi üç yılı karının dağıtılmasına ilişkin yönetim kurulu teklifinde yüz milyon T L olarak yer alan nakit kar payı tutarının iki yüz milyon T L olarak ve üç yüz elli dokuz milyon T L olarak yer alan bedelsiz kar payı tutarının ise iki yüz elli dokuz milyon T L olarak kar dağıtımına ilişkin teklifin değiştirilerek kabul edilmesi, iş bu kapsamda şirket ortaklarımıza net dönem karından dağıtılmak üzere ayrılan birinci nakit temettü tutarı olan iki yüz milyon T L tutarın ortaklara dağıtılması ve nakit kar payı dağıtımının da üç Temmuz iki bin yirmi dört tarihine kadar yapılması pay sahiplerinin onayına sunulmuş ve oy çokluğu ile kabul edilmiş arkadaşlar. Kocaer Çelik'in bu haberi bugün saat on sekiz otuz dokuzda paylaşıldı. Diğer kar payı dağıtım haberi Makim Makina ile ilgili. Burada kar payının ödenmeyeceği belirtilmiş arkadaşlar. Açıklamaya da hızlıca bir bakalım. sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi üç otuz bir on iki iki bin yirmi üç hesap dönemine ait iki bin yirmi üç yılı karından işletme sermaye ihtiyacı ve yapılmakta olan yatırımlar göz önüne alınarak kar dağıtımı yapılmamasına, genel kanuni yedek akçe ayrıldıktan sonra kalan iki yüz yirmi yedi milyon T L tutarındaki karın olağanüstü yedeklere eklenmesine, söz konusu hususlarında yirmi yedi Haziran iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak şirketimiz olağan genel kurulu toplantısında pay sahiplerimizin onayına sunulmasına karar verilmiştir denildi arkadaşlar. Asce Gayrimenkul'ün kar payı dağıtım haberi var. Nakit kar payı ödeme şeklinin peşin olduğu belirtilmiş. bir T L nominal değerli pay ödeyecek nakit kar payı nette sıfır nokta iki T L. Kar dağıtımının üç Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde yapılması hususunun olağan genel kurulun onayına sunulmasına katlanılan oy birliğiyle karar verilmiş arkadaşlar. Evet, üç şirketin kar payı dağıtım haberini sizlerle paylaşmak istedim. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize iyi günler. Kalın sağlıcakla.